Birbirinden güzel eserlere yer verildi. Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı'nda Kadın Teşkilatı Erbil'deki bir parkta sergi düzenledi. Sergiye Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Bölge Bakanı Aydın Maruf, Erbil İl Başkanı Emir İzzet, Türkiye'nin Erbil Başkonsolos Yardımcısı Emir Bayram ve vatandaşlar katıldı. Sergide ressamların çizdiği tablolar ve el işleri yer aldı.
Irak Türkmen Cephesi'nin Erbil İl Başkanlığı'nda Türkmen Kadınlar Kolu tarafından güzel bir fotoğraf sergisi düzenlemişler. Bunun en mühim olan Erbil merkezinde düzenlenen bu sergi veya bu fotoğraf sergisi Çöl Minaresi'nin parkında düzenlemesi, o da bir başka bir anlam taşımaktadır. O yüzden biz kadınlar kolumuzu tebrik eder, başarılar dileriz bu güzel çalışmalarından dolayı.
Sergi katılanların büyük beğenisini topladı.
Bir üçüncü defadır biz bir açık alanda, bir sahada, bir parkta böyle bir sergi yapırıq. Bizde kadınlar için çok yetenekli kadınlar var. Xasatan resim alanında bir üçüncü, yani üçüncü mağazada yaparıq. Maşallah bu alanda şeyimiz çoxdur. Kadınlar resim yapsınlar. Onun için istedik bu günde hem el işi hem resim sergisi insanlara gösterək.
Kadınlarımızla birlikte güzel bir sergimizi yaptık açık havada. Her zaman binayamız içinde, bu sefer de istedik dışarıda açık havada bir sergi yapağın. Tabii güzel oldu, katılım çok oldu. Güzel kızlarımızın, kadınlarımızın yeteneğini ortaya çıkartmaya çalışırıq. İnşallah bu fırsatlarda kadınlarımızın, kızlarımızın dönüştürürler özlerini bir iş haline.